Gel yavrum gel.
Bugün kenardan değil denizin içinden balık tutacağız. Öyle şanslıyım ki şimdi Çubuklu sahilden beni almaya geldiler. Şunu şöyle. Oo abim nasılsın ya?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi abi çok şükür. Arkadaşlarla öyle denizdelermiş, bir balık tutalım dedik. Nasıl geleceğim lan?
Şimdi dur şuraya çekeceğiz.
Yan gelecek değil mi?
Yanaş. Gel. Koy ayağını gel.
Koy ayağını gel derken.
Nereye çıkacağız?
Hoppa.
Hadi bakalım.
Burada Yeniköy'e doğru gidiyoruz abi. Bilmiyorum. <laughs> Şimdi hocamızla beraber
Hemen video çalışmaları.
şimdi ön taraftayız. Balığa gidiyoruz. Saatler 11 civarı. Emrahlar Volkan Hoca ile birlikte daha erken çıkmışlardı. Şimdi beni de aldılar. Ben de onlara eşlik edeceğim. Ama telefonla tutunurken nasıl geçeceğim orayı onu düşünüyorum ön tarafa.
Gel.
İşte karavancılar bilir. Burada da bir güneş paneli var. Monoblok. Ve artık içerideyiz. Hocam nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın? Hoş geldin. Hemen basın yayın olayına giriyoruz bakıyorum.
Ben de iyiyim.
Hemen videolar.
Hocam öyle sadece televizyona değil kanala da çekiyoruz.
Değil mi? Hadi hadi kabul et, Allah kabul etsin, ne diyelim.
Volkan hocam öğretmen aslında.
Evet.
Hatta Emrah'ın öğretmeni, bakmayın öyle genç göründüğüne, yakışıklı <laughs> göründüğüne.
Ya olur mu canım da yaşlandık ya. Emrah baksana.
Neyse.
Çoluk çocuğa karışacak neredeyse.
Kazık kadar çocuk oldu Emrah.
Ne? Aa, hayır. Emrah büyüttük, yetiştirdik.
Hocam YouTube için soracağım. Şu an içinde bulunduğumuz tekne ne, boyutu ne, motoru ne?
Bu tekne 660, Rota 660 diye geçiyor.
Kısaca sesli konuşarak.
Güzel bir tekne. Genelde Ege bölgesinin teknesi. İzmir'de imal edilmiş.
Binebiliyoruz tekneye.
Buna 6 kişi binebiliyor. 6 kişilik tekne. Güzel bir tekne.
Bilmiyorum nerelerde.
Atacağız.
İnşallah tutarız.
Kardeşim nasıl gidiyor balık?
Balık yok bro. Geldik sabah suyuna çıktık işte Volkan hocamla. Denedik, bir İstinye tarafına gittik. Lüfer alıyorlardı. Ama lüferi şöyle şak şak dediğimiz bir sistem var. İstavriti canlı istavrit tutup aradan geçiriyorlar iğneyle. Ondan sonra bir yüzdürüyorlar kısa vuruşlar alarak lüferi daha iyi tutabiliyorlar. Ama genel olarak baktığın zaman şu an bir balık yok. Dirva tarafında balık olduğu söyleniyor. Biz de seninle birlikte bugün şansımızı deneyeceğiz.
Bakalım Emrah'la birlikte.
İnşallah tutarız.
Bu arada Emrah hep beni çekerdi. Ben bu sefer Emrah'ı çekiyorum.
Ve vire bismillah diyoruz. Emrah şimdi istavrit için çaparıyı aşağı doğru sallayacak. Artık bağırmama gerek yok galiba. Motor sesi duyurunca artık alınacağız.
Aynen. Motor sesi durdu. Şimdi istavriti yoklayacağız.
Emrah'cığım, püf noktaları neler balık tutmanın?
Rastgele.
<laughs>
Şimdi bura şöyle.
Abi ne haber?
Takım önemli bunda.
Var mı şeyler?
Genelde beyaz iğneli yeşil takımlar kullanıyoruz. Bir de takım ne kadar inceyse o kadar çok istavrit tutma imkanı oluyor.
Ne yok? Çinekop çıkıyor.
Bazı yandaki abimiz mesela çinekopa deniyormuş. Biz şu an istavrite deniyoruz.
Çinekop çıkıyormuş.
Volkan hocam büyük ihtimal bu sözden sonra çinekop çaperisi açacak.
Yok, çinekop çapası açmayacağım da.
Volkan Hoca bu işin üstadı. Biz de onun yanında eğitildik. Hem öğretmenim hem tarih öğretmenim de hem balık öğretmenim de diyebilirim kendisi için.
Şans.
Balığın tarihini Volkan Hoca'ya soracağız.
Aynen. Balığın tarihini o yaptı.
Şanssız olduğunu oradan öğrendim.
Şimdi deneyeceğiz şansımızı.
Oltanın yakışıklılığı. Tabii teknede olunca biz kenar kıyı balıkçıları böyle şeylere hayranlıkla bakıyoruz. Beykoz koyundayız an itibariyle. Burası İstanbul'un en güzel yeri.
Paşabahçe bu.
Paşabahçe'de miyiz lan?
Paşabahçe değilsin.
Paşabahçe'deymişiz, evet. Hocam bura Beykoz sayılır artık ya.
Bekliyoruz ya, bu ayrı.
Paşabahçe değil ya. Beykoz hocam. Hocam tarihi bilgi olarak bunu... <laughs> Arkadaşlar artık teknedeyiz. Volkan Hoca'nın teknesinde balık keyfimiz başladı.
Yok, sadece benim değil ya. Bir iki ortağız biz.
Volkan Hocam da dipnot düşüyor. Sadece benim değil, ortakla birlikte diye.
Var.
Volkan hocaların teknesindeyiz öyleyse. Şu an balık tutmaya başladık. Çaparileri attık. Bakalım rastgele diyoruz ama ondan önce, balık tutma keyfinden önce boğaz keyfini anlatmak istiyorum sizlere. Ben doğma büyüme Beykozluyum ama şu keyfi çok nadir zamanlarda yaşadım. O anlardan biri, ilk defa balık için tekneye bindim. Çok keyifli. Hani belki biraz daha ulaşılabilir olursa, yani ortasından deniz geçen bir şehirde daha keyifli olabilir. Hem balık tutmak hem denizde tekne keyfi yapmak. Çünkü benim karavan gibi hemen şurada lavabosu var, dolabı var, yukarıda elektrik sistemi var, yatağı var, ne ararsanız var. Aslında bir deniz karavanı diyebiliriz. Volkan hocalarımızın teknesi için. Değil mi kardeşim?
Evet kardeşim, aynen öyle.
Ama delikanlının yeri başka tabii. O da karada bizi bekliyor pazar günü için.
Ay. O paha biçilemez bir güzellik.
Aslında önemli olan şu, teknenin en büyük keyfi bir sonar sistemi var. Balık nerede görüyoruz, ona göre çaparı atıyoruz. Hocam bütün tekniklerinizi yayınlıyorum şimdi herkese.
Öyle mi? Ama biz tam bu şeyi tam çözemedik. Yani sistemi tam çözemedik. İşte hangi renk hangi balığı gösteriyor, nerede gösteriyor. Böyle ufak ufak yavaş yavaş fark ediyoruz.
Sistemi keşfetmeye çalışıyoruz.
Hala keşfetmeye çalışıyoruz yani. Ama şu an işte şu renkliler büyük ihtimal balık. Ama ne kadar büyük balık mı, küçük balık mı?
Çok şeyimiz yok.
Bilmiyoruz. Bakalım.
Yani aynı böyle deneme yanılmayla yani mesela biz Mayıs'ta aldık bu tekneyi.
Yani
Eski bir teknemiz vardı, onu sattık, bunu aldık. Bu onun üzerindeydi. Şimdi mesela istavriti nasıl gösteriyor biliyoruz ama lüferi daha büyük balığı nasıl gösteriyor çok bilmiyoruz.
bilmiyorum.
Onu yavaş yavaş gördükçe öğreneceğiz.
Yok mu Emrah?
Deniyorum şansımı şu an hala. Yanındaki abiler deniyor. Gerçi istavrit çaparı tutuyoruz ama çinekop bu çaparıya da gelebiliyor.
Bakalım ne çıkacak.
Denk gelmek önemli işte. Denk gelmemiz lazım. Balık çok yoğun değil.
Ve artık balıklar yavaş yavaş geliyor.
Abi
İri bir istavriti Emrahcığım yakaladı. Evet.
Hemen onu canlı tutalım.
Ben de yakaladım ama benim tuttuğum balık iskorpite <laughs> benziyor. Ne oldu belli değil.
Emrah,
Evet, Samet de yakaladı. Şimdi kovaya attık.
Buna su koyun. Canlı kalsın onu bize yukarıda lazım.
Tamam. Baba.
Ve ben de ilk balığımı aldım. Alıyorum, alacağım. Gördüğünüz gibi küçük iskorpitimsi bir şey. Ne bu gerçekten?
Kalıp balık Nemo muydu o?
Ya dilimin ucunda bir şey vardı var.
Değişik bir ismi vardı. Biz de tam hatırlayamıyoruz ama normal zararsız bir balık.
Yok yok.
Gördüğünüz gibi ama alamıyoruz.
Daha zehirli balık.
Bu o kadar uzun bir şey.
Balık zehirli değil. Alacağız hep beraber.
Çok iskorpite benziyor ama.
Ama
İnanılmaz. İskorpit değilmiş ama ne olduğunu Volkan hocamızın aklına gelmedi fakat
hane balığı mıydı? Hane balığı mıydı? Öyle bir balık.
hane balığı.
Hane miydi? Hane öyle bir balık.
Hane ya da hale ama tabii Samet Güner <laughs> tutunca garip bir şey tutuyor böyle. Kaya balığına da benziyor.
O zaman devam.
Oo, bereketli gelmeye başladı. Balıklarımız geliyor. Emrah iki tane daha aldı. Su üstü aldı hem de istavritler ama mükemmel.
Şeye bak Emrah, bak orada takma yeri var. Emrah takma yeri var. Sağında hemen.
İri iri.
Sağında takma yeri var. Tak oraya. Güzel.
Oo. İşte kenardan olta balıkçılığında bunu alamıyorsun sahilden. Oo. Lüfer yemleri geldi. Emrah'cığım nasıl hissediyorsun kardeşim?
Su koysana onu Emrah.
Değişik bir mutluluk bu ya. Bunun tarifi yok. Bazıları psikoloğa gidip tedavi oluyor. Biz de balık tutarak tedavi oluyoruz.
Tamam. Balık tut.
Şuna su koy hemen. Su koy sen.
Hemen su koyacağız.
Biri bana gösterse şu oltayı nasıl bırakayım ben de. <laughs> Şu balığı Emrah al, oltayı atayım.
Tamam. Bir su al.
Tabii su önemli canlı kalmaları için.
Kafana dikkat et.
Kafaya dikkat.
Hemen şöyle demir atalım. Emrah tamam mısın?
Şunu da alayım ben.
Tamam burası. Öne geçeceğim.
Bunu açacaksın mı aşağı?
Irgatı.
Irgatı saldık.
Şimdi ırgatımızı attık, yani demir attık. Demirleyeceğiz. Burada balık olduğuna inanıyoruz. Ve istavritleri almaya başlayacağız. Tabii hedefimizde çinekop da var. Bakalım ne gelecek, ne tutacağız.
Gel gel. Tamam. Gerisi bende. Geliyor. Bak şimdi
Oo, çinekop geldi.
Şimdi koku da aldık hocam, buyurun.
Oo.
İyi kesmemiş ha.
İstavrit çaparisiyle çinekop da aldık. Ya ekip sağlam.
Çalışıyoruz.
Çinekopumuz da geldi. Hocam devam eder mi çinekop?
Tek tük.
Tek tük. Lüfer başladı mı? Ne zaman başlayacak? Ne zaman bollaşacak?
Ya lüfer şu anda başladı ama çok iyi değil. Palamut, hala palamut devam ediyor.
Hala.
Evet. Hala palamut devam ediyor.
Oo.
Tabii azaldı. Ama lüfer normalde girmiş olması lazım ama havalar çok güzel. Havaların biraz soğuması lazım. Havalar soğursa
Havalar güzel. Havalar hem iklimi değiştiriyor hem balığı değiştiriyor.
böyle biraz poyraz, biraz şöyle.
Çalışmaya devam ediyoruz.
Geçen sene biz bu zamanlar çok lüfer alıyorduk yani. Çok lüfer ama geçen sene acayip bir lüfer akımı vardı.
Geçen sene inanılmaz. Biz ilk balık tutma denetimlerine çıkınca İltarım'la inanılmaz yani sahil güvenlikle mükemmel lüfer tutan yerleri yakaladık.
İnanılmaz bir lüfer akımı vardı.
Aha benimkine de geldi galiba. Yok, kendi salladı. Yakalamıyor. Gördüğünüz gibi benim de kısmetler geldi, oltadalar. Şimdi onları içeri alacağım ama herkesin eli dolu. O yüzden ben çekiyorum.
Buyurun Samet Bey.
Oo hemen şöyle.
Samet'in balıkları.
Samet'in balık tekeli alamam oğlum. Samet'in balıkları. <laughs>
Kayıyor muyum?
Küçükleri atayım mı, şunu kalsın mı? Yem olacak zaten.
Onu at abi ya, çok ufak.
Ama ortada falan değil. Ne oldu? Dolandık.
Dolandık mı? Yok.
Anlamadım ya. Oğlum yine su mu kaçtı? Kaç metre buraya? 16'ya düştü.
Evet.
Alıyor mu Ali abi? Sürü hemen kayıyor ya. İstavrit sürüsü bile geziyor arkadaş.
Hocam biz aşağı kaymışız.
Alacağım yukarı şimdi.
Bekliyorum o zaman. Ama sen de salma bekle bro. Bir yukarı çıkalım. Aşağıda kaldık.
Bugün tutabildiğimiz kadar tuttuk. Yaklaşık 2 saat kaldık ama çok fazla balık yoktu. Anca bir tane çinekop siyah olduğu için görünmeyecek. Böyle bir miktarda istavrit yakaladık. 10-12 tane. Fakat videoları izlemeyi, beğenmeyi, likelamayı, takip etmeyi unutmayın. 1000'i geçtik, büyüdükçe büyüyoruz. Yeni balık videoları gelecek. Özellikle balıkçılar takip edin, altına yazın ki balıkçılar izlerse çekeceğim bu videoları. Volkan hocamla birlikte, Emrah'la birlikte denizdeydik. Yakın zamanda yemliğe çıkacağız. Yani lüferleri yakalayacağız. Bizi izleyin.
Bir daha bekleriz bro.
Görüşürüz. Rastgele.
Eyvallah.
Bir kilo aldınız mı?